Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Hypershot oynayacağım. Arkadaşlar şimdi Hypershot diye bir oyun buldum. Ben de bunu oynayayım dedim. Biraz da kendimden bahsedeyim dedim. Şimdi arkadaşlar oyun şu şekilde. Yani Valorant gibi sayılır. Arkadaşlar oyunda bildiğimiz silahlı bir çatışma var yani. Adamı bir alamadım. Her neyse ee, arkadaşlar şimdi YouTube kanalıma videolar atıyorum biliyorsunuz. Ee, videolarımı MacBook'tan çekiyorum arkadaşlar. Apple'a da hangi oyunlar yüklenebilir? Apple P C'sine yani e, bunu pek açığı yok yani, anladın mı? Bir saniye, şu adamı bir alabilirsem harika. Allah be. Arkadaşlar yani e, bu şekilde hangi oyunlar oynanır bilmiyorum. O yüzden şimdilik Roblox oynuyorum. Şimdi arkadaşlar e, Hypershot diye bir oyun buldum. Normalde ben kendimi tanıtma videomu gösterecektim. Yüzüm falan gösterecektim. Arkadaşlar daha hiç abonem yok. Beni kimse izlemedi yani daha. O yüzden e, ilk önce bir gelişeyim dedim yani. Ve kendimden bahsedeyim dedim. Yani
Arkadaşlar burada bölüyorum, video gereksizce uzamış. Hangi oyunları oynamamızı istiyorsanız yazabilirsiniz.